Yaklaşık bir yıl önce açmış olduğumuz Bilişim Akademimiz tamamen teknolojik odaklı eğitime yöneldi. Burada bulunan genç kardeşlerimiz açmış olduğumuz kurslardan yararlanıyorlar. Başlıcaları robotik kodlama, siber güvenlik uzmanlığı, veri tabanı yönetim sistemi, üç D grafik tasarım, endüstriyel tasarım, akademik İngilizce ve buna benzer alanlarda gençlerimizin daha nitelikli hale gelmesi için gayret sarf ediyoruz. Buradaki eğitimlerin sayesinde işe yerleşen arkadaşlarımız da var. Bilişim Akademimizden yararlanan tüm kardeşlerimize gelecek hayatlarında başarılar diliyorum.
Mimarlık öğrencisiyim. Burada çok güzel mimari alanda da olsun, diğer alanlarda da olsun programı öğrendik. Hatta bu programın bana faydası da bu hafta içinde bulundu. Bir iş başvurusuna gitmiştim bir mimarlık bürosuna. Orada neler yaptığımı sordular. Ben de e, üç D Max aldığımız render'ı iş verenime gösterdim. O da çok beğendi. Hatta böyle kursların faydalı olmadığını düşünüyordu. Bu render'dan sonra demek ki hani e, güzel kurslar da varmış, bu işi verebilen kursların da olduğunu düşünerek olumlu cevap oldu ve işe girdim.
Kursumuz yaklaşık iki ay sürüyor. E, hafta içi yapıyoruz sabahtan öğlene kadar. Sıfırdan başlayarak gerekirse de e, ayrıca destek vererek profesyonelleştirmeye çalışıyoruz öğrencilerimizi. E, kendi alanıyla ilgili e, belli bir seviyeye geldikten sonra kendi alanıyla ilgili projeler yaptırarak e, gelişmesini sağlıyoruz kendi alanında.